Herkese merhaba ve iyi haftalar. Sonunda pazartesi başladı. Koşuşturma tempo hepsi başladı. Dün akşamki Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra bugün işe gelmemek istiyordum. Gelmeyecektim de daha doğrusu. Ama ondan sonra farkına vardım ki hayat böyle. Galatasaray oynuyor, Fenerbahçe kazanıyor. Yapacak bir şey yok. Ha, ne oldu? Şeyin golüyle, Crespo'nun golüyle size söyleyeyim sıralamalarda Ali Koç'u seçimden e, <laughs> seçime gitmemesini sağladı. E, Mesut'un garip bir Orta Doğu takımına transfer olmamasını sağladı. Ve de aynı zamanda da Pereira'nın pazar akşamı herhangi bir yurt dışı uçağına gitmemesini sağladı. Yani o da güzel bir şeydi. Fenerbahçe'yi buradan tebrik etmek istiyorum. Burada garip bir şey daha söylemek istiyorum. Çok da belki ilginizi çekmiştir. Aynı saatlerde oynanan Lyon Marsilya maçı da vardı. O da üçüncü dakikada kaldı çünkü peşisizi attılar. Adam yere yığıldı. Oyunu tak diye orada durdurdular. Bizde ne zaman olacak onu merak ediyorum yani. Çünkü hala kendini taraftar diye zanneden <laughs> bazı hayvanlar sahaya, oyunculara bir şey atmakla uğraşıyor. Yani nedir amaç burada? Bu kadar mı kendinizi tutamıyorsunuz? Yani bu kadar mı böyle şey yapıyorsunuz? Çok aptalca bir şey. Neyse, biz programımıza başlayalım. Bugünkü programımın başlığı şu. Ben salak mıyım? Gerçekten, çünkü bazen bizim devlet büyüklerimizin açıklamalarını dinleyince düşünüyorum. Acaba ben mi salağım? Gerçekten artık inanmaya başladım. Ben salak olduğuma inanmaya başladım. Size bir örnek vereceğim. Bakan Dönmez, kış saati uygulamasıyla elektrikten altı milyar tasarruf etmişiz. altı milyar T L. Hangi yıldan beri onu da söyleyeyim size. iki bin on altı yılından beri. Yani yılda bir milyar T L tasarruf ettik. Ülke olarak bir milyar T L. Hiçbir şey değil bir milyar T L. Ama tasarruf etmişiz. Değer mi? Yani tasarruf mu? Değer mi? Lütfen size soruyorum, değer mi? Çocuklarımızın sabahın köründe, altısında kapkaranlık bir ortamda okula gitmeleri, işe gitmemize değer mi? Ama işte diyeceksiniz ki Avrupa Birliği de bilmem ne. Aa, tamam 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 tamam. Değer mi? bir milyar T L tasarruf. Anlarım. Dersiniz ki yüz milyar T L, on beş milyar T L tasarruf ettik. Eyvallah. Yılda bir milyar T L için mi bunu yapıyoruz? Ayrıca sizin söylediğinizle kalıyoruz. Çünkü bunu da herhangi bir şekilde açıklayacak veyahut da veri olarak görebileceğimiz hiçbir rapor da yok. Neyse neyse başlamayacağım.
Ama devam ediyor Sayın Bakanımız. Diyor ki T R T payı ve enerji fonunun kaldırılmasıyla vatandaşlarımıza vereceğimiz destek yıllık yaklaşık üç milyar T L olacak. Ne? Pardon. Benim elektrik faturamdan siz bir şeyi artık istemiyorsunuz ve de bu bana destek mi gelecek? Kardeşim ilk başta niye ödüyorduk zaten? Ben niye T R T'ye para veriyorum? Reklam alan bir kurum için ben niye para veriyorum? Reytinglere giren bir kuruma, T R T'ye ben niye para desteği veriyorum? Ya onu anlamıyorum. Ya o zaman şunu da yapsaydınız o zaman A T V, Show T V onlara da destek verseydiniz onu anlardım. Ama T R T'ye niye pay veriyoruz ki? Veriyorduk ki. Enerji fonunu niye biz ödüyoruz? Ve o enerji fonu ne işe yarıyor? Bu bir destek değil. Bize destek vermiyorsunuz. Bize koymuş olduğunuz o vergiden rahatlatıyorsunuz bizi. Destek değil bu. Oradaki kelimelere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ince bir çizgi var. Bir tanesi salakların anlayacağı bir çizgi. Bir tanesinde akıllı insanların anlayacağı bir çizgi. Ben akıllı olduğum için bunun yanlış olduğunu size söyleyebilirim. Garantisini verebilirim. Ama diğerleri inanmak istiyorsa onlara bağlı. AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım dedi ki Amerika, Avrupa denen ülkeler enflasyon diye bir şey bilmiyor. Bugün Amerika'da sıfırdan yüzde yediye çıkmış enflasyon. Bugün sıfırdan yediye çıkmış bir enflasyon var. Bu ne demektir? yedi kat artış. Onlardan yirmiye çıkmış. Yani iki kat çıkmış diyor Sayın Binali Yıldırım. Yani diyor ki bu kadar büyütmemize gerek yok diyor. Bakın diyor. Sıfırdan yediye yedi katına çıktı diyor. Biz de ondan yirmi iki katına çıktı. Yani biz daha iyiyiz demeye çalışıyor. Ya ben aptal mıyım gerçekten bunu söyleyince? Ya ben aptal mıyım bunu inanacağım? Amerika'daki enflasyon sıfırdan yediye bir günde çıkmadı. Aşağı yukarı yirmi yıldan beri üç ila dört arasında dolaşıyor enflasyonu. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi enflasyonu. Bu yıl dörtten yediye çıktı. Bu yıl ve yediye de çıkmadı ayrıca altı nokta ikiye mi ne çıktı? Öyle bir şeye çıktı. Ama biz ondan yirmiye çıkınca gene tebrik mi etmemiz gerekiyor? Aa tamam o zaman. Yani keşke bizim enflasyonumuz ondan yetmişe çıksaydı o zaman eşit mi olacaktık Sayın Başkan Vekilim? Aptal değiliz. AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu Metin Külünk geçen gün coştu, şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki Yunanistan füze atacakmış. İlk defa duyuyorum böyle bir şey. Füze atacağını daha ilk defa, yani Yunanistan'ın da haberi yok söyleyeyim size. Atsın da göreyim, ağzının payını alır.
beş saate Selanik'teyiz. Eski Türkiye yok artık. Eski Türkiye'nin burada olmadığını biliyoruz, farkındayız. Ama nedense eski Türkiye'nin lafları ediliyor bu. Bu aynı cümleler doksanlı yıllarda Tansu Çiller'in sarf ettiği laflardı. Bütün devlet büyüklerimizin, hükümetlerinin ettiği laflardı. Bir anda içeride sıkışmaya başladığımız zaman hop diye en eski komşumuz ve düşmanımıza hemen sarılıyoruz. Yunanistan'a. En son bu lafları ettiğimizde az kalsın savaş çıkıyordu Ege'de. Kardak krizinden dolayı. Doğru. beş saatte Selanik'teyiz. Siz otoyolu gördünüz mü Edirne'den Selanik'e giden yol? dört şerit gidiş, dört şerit geliş. Sınırdan Edirne'ye giden yolu gördünüz mü? Zor beş saatte <laughs> gidilmesi. Ama bu cümleler gündemi şey yapıyor sadece, meşgul ediyor. Yok faiz oranlarımız eskiden daha iyiymiş, yok bilmem neymiş, yok Yunanistan'mış. Bırakın bu cümleleri artık. Somut bir şeyle, bir, bir çözümle gelin. Ekonomimiz iyiye gitmiyor. Lütfen bizi oyalamayın. Popülist yaklaşımlarla rica ediyorum sizden. Oturup da bana söylemeyin bin dokuz yüz seksen yılları ve iki bin iki yılları arasında dolar altı bin yedi yüz yirmi üç kat daha fazla yükseldi T L'ye göre. E, AK Parti zamanında yedi defa daha çok yükseldi. So what? Gene aynı yere geri geliyoruz. Kendinizi artık kıyaslamayın eski dönemlere. Yeni dönemde siz ne yapacağınızı söyleyin. Lütfen. Bizim harcayacak zamanımız yok. Sizin lafınız bu Sayın Cumhurbaşkanım. Ama aynı cümleleri yeniden tekrar edersek bir patinaj çekiyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bu konuyu açmak istemiyordum. Son olarak bu konuyu açmak istemiyordum. Ama dünyanın en aptal şeylerinden bir tanesini hafta sonu şahit oldum. Siz anlatabiliyor musunuz ki? Bilmiyor musunuz? Boji diye bir köpek var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çeşitli otobüsleri, trenleri, tramvaylarını falan filan biniyor. Ondan sonra öbür yandan da böyle çeşitli troller işte Boji ısırdı, Boji bir yere kaka yaptı. İşte trenlerin içinde kaka yaptı falan filan diye haber yapıp algı operasyonu <laughs> yapmaya çalıştılar bir köpek üzerinden. Sonra ortaya çıktı ki bir videoda ortaya, Murat Ongun da bunu videoda açıkladı. Bir adam cebinden kaka çıkartıp koltuğa sürüyor. İşte Türkiye'de ilk defa bir köpeğe kumpas kurulduğuna şahit olduk bu hafta sonu. Çok özür diliyorum bunu söyleyince çünkü çok şey söyleyeceğimi biliyorum ben bu ülkede ama oturup da bir köpeğe kumpas kuruldu <laughs> diyeceğimi düşünmüyordum dedim. Bunu da <laughs> neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Üye olmayı unutmayın. Ve de mesaj atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.